Herkese yeni bir videodan, yeni bir Blue Lock mangası incelemesi videosundan merhabalar arkadaşlar. Evet, Blue Lock'un 220. bölüm incelemesiyle karşınızdayım. Hatırlarsanız geçtiğimiz bölümde Isagi zor bir durumda kalmış ve Aiku tarafından durdurulmuştu. Tabii ki zor durumdayken de yardımına Yukimiya gelmişti ve bölümü orada noktalamıştık. Evet, 220. bölüm incelemesiyle tekrardan karşınızda olduğumu söyledim. Bu tür içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Artık hızlı bir şekilde incelememize geçelim. Hepinize iyi seyirler. Introdan sonra beraberiz.
Shorty roll me smooth as my Mercedes ride. No love, cry when only babies die. And when I go, that casket better cost 100,000. I pray to God I look my killer in his eyes. Snatch his soul out his shirt, just take him for that.
Evet arkadaşlar, artık bölüm incelememize başlayabiliriz. 220. bölüm Isagi'nin zor durumda kaldığı bir noktada başlıyordu. Hatırlarsanız Yukimiya yardıma gelmiş ve artık Isagi pas mı atacak, şut mu atacak, bunun cevabını öğrenebileceğimiz bir bölümde karşı karşıya kalacağımızı geçtiğimiz bölümde söylemiştim zaten. Bu bölüm okudum, incelemesini yapacağım. Diğer bölümlere göre sanki daha bir kısa olmuş gibi, sadece olayı işleyip geçmişler gibi hissettirdi bana arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde başlayalım. Zaten çok uzun bir inceleme olmayacak gibi gözüküyor. Ama en sonunda da bir tabii değerlendirme yaptım. Genel bir şöyle 1-2 dakikalık konuşma olacak diyelim ve devam edelim. Evet, bölümümüzün başı, yani daha doğrusu bölümümüzün ismi Tahterevalli. Küçükken bindiğimiz o tahterevalli vardı ya. O ismi vermişler. Niye böyle bir isim vermişler? Bölümü okudum ama hala bir anlam çıkartamadım. Bilmiyorum. Evet, tam hatırlarsanız Isagi'nin sıkıştığı bir durumda panelin çizimiyle başlamış. Yukimiya da top istiyor Isagi diye bağırdığını görüyoruz ama bölümün başında şunu yazdığını görmüş oluyoruz. Mangaka'nın görünüşe bakılırsa Isagi'nin amacı Aiku'nun başarılı bir şekilde onu okuyunca yok oluyor. Yani biliyorsunuz Aiku Isagi'yi okumuş ve gol yollarını kapatmıştı. Ama bir anda desteği Yukimiya geliyor. Karar vermek için kısa bir anı var Isagi'nin. Sıradaki hamlesi ne olacak? Evet, bu bölümde Isagi'nin sıradaki hamlesinin ne olacağını öğreniyoruz. Evet, burada baktığımızda bölümün başına Yukimiya Isagi'den pas istiyor ve gerçekten baktığımızda Yukimiya'nın çok boşta bir olduğunu görüyoruz. Yani gerçekten pas atılabilse golle burun buruna gelebileceği bir noktadayız. Hatta zaten Isagi de bunu fark ediyor. Diyor ki gerçekten güzel bir pozisyonda ve Hızır gibi yetişti yani. Hızır gibi yetişti ve ben de diyor ki bu durumu boş geçmeyeyim, pas vereyim. Tabii ki o sahneler veya saliseler içinde düşünmesi gerektiğini biliyoruz. Kafasında acaba şut mu atsam, şut atsam gol atma şansım var diyor ama sonrasında diyor ki hayır diyor. Şu anki pozisyona baktığımda diyor gol atma şansım çok çok düşük. O yüzden diyor en iyisi diyor Yukimiya'ya pası vermem. Çünkü ben eğer şut atmaya çalışırsam kontra hatamız tamamen boşa gitmiş olacak. Yani öne geçme şansımız var, neden kaybedelim ki deyip garanti oynadığını görüyoruz. Evet, Isagi'nin ben gerçekten böyle durumlarda garanti oynamasını gerçekten seviyorum. Evet, belki gol atmak için zorlamıyor bazı durumlarda çünkü aklını kullanıyor. Bu da benim Isagi'den beklediğim, yani futbol oynayan Bir futbolcunun veya bir forvetin zor durumlarda kendi risk alması yerine takımına bir gol kazandırmaya çalışıyor olması bence güzel bir şey. Tabii burası şöyle diyebilirsiniz abi, burası egoist ligi. Herkes kendini göstermeye çalışıyor ama şöyle de bir şey var. Bazı santraforlar tamam bazı maçlarda birkaç gol atabilir. Bazı maçlarda da gol atamaz. Vermiş olduğu bir pasta maçı kazandırabilir. Orta saha oyuncusuna gol attırabilir. Bunlar da bir santraforun yapması gereken işlerden bir tanesi. Isagi de bu kafada ilerleyen bir futbolcu olduğu için bence ben Isagi'yi gerçekten bu özellikleriyle beraber çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Yani Zlatan İbrahimovic gibi baktığımız Zlatan İbrahimovic'in ne kadar egoist, sadece kendini düşünen bir futbolcu olduğunu zaten bilirsiniz. Futbol izleyenler Zlatan İbrahimovic'i Blue Lock'a koysak hiç sırıtmaz yani. En büyük egoistlerden bir tanesi olur. Yani adam yeryüzündeki tanrıyım falan dediği birçok demeç var. Hani şu an genele baktığımızda birçok futbolcunun Zlatan İbrahimovic tarzında bir oyuncu olduğunu söylemek de istiyorum seride. Ondan sonra bakıyoruz ki Isagi Yukimiya'ya topu atıyor. Hani diyor ki en mantıklı ve en doğru net karar verebileceğim seçenek bu diyor. Sonrasında mükemmel pas dediğini görüyoruz Yukimiya'nın ama araya altın diş Lorenzo giriyor. Lorenzo'nun böyle durumlarda ortaya çıkması beni gerçekten acayip keyiflendirdi. Normalde genelde ana karakterin olduğu takımları tutmayı daha çok severim ben. Yani hem başka spor animelerinde olsun vesaire. Hani o yüzden Ubers'te böyle Lorenzo'nun araya girmesi ve topu alıyor olması benim acayip hoşuma gitti. Lorenzo'nun bu arada tabii ensesinde altın yutmuş bir dudak işareti, ağız işareti var. Bu dövmenin ne anlama geldiğini açıkçası tam bilmiyorum. İlerleyen bölümlerde belki, çünkü burada gözümüze sokar şekilde manga paneli büyük bir şekilde çizmiş. Yemek zamanı diyor. Muhtemelen altın paraya düşkün olduğu için hani altın yer gibi dövmesi var tam ensesinde şu bölümde. Hani yemek zamanı dediğini görüyoruz zaten. Ubers'in defans oyuncusu Lorenzo'nun sevdiğim ve hoşuma giden psikopat bir karakter. Hani öyle bir noktada araya girip topu çalacak olması benim acayip hoşuma gitmişti ama tabii ki bu keyfim sahneler içerisinde geri söndü. Çünkü bir diğer forveti Bastard München'in biliyorsunuz Kaiser U20 Alman milli takımında oynuyor kendisi. Lorenzo'yu öyle bir anda yakalamış ki Kaiser, yine zaten o görüyorsunuz o göz efekti. Meta görüşü değil ama ona benzer bir çizim var gözünde baktığımızda. Sonunda gözünü ödülden ayırdı yani ödülün kendisi olduğunun bilincinde. Sonuçta Lorenzo sahanın içerisindeki en iyi futbolcunun Kaiser olduğunu biliyor ve bir anlığına da olsa Isagi ve Yukimiya dikkatleri üzerine çekip topu alabileceğini düşündüğü anda Kaiser bu anı bekleyip gördüğünüz gibi oyuna müdahale ediyor ve Isagi'nin oyununu bozmayı başarıp topu alıyor arkadaşlar.
Hani Isagi öyle bir şaşırıyor ki bütün her şeyi mi hesapladın der gibi bir bakışı var. Evet, gerçekten Kaiser bu bölüm öncesindeki o 3 bölüm içerisinde topu kaptıktan sonra bu kaleye getirdiğimiz o 3 bölümde her şeyi düşünüp her şeyi tasarlayıp kendisine uygun bir fırsat yaratmayı yine başarmış. Ben gerçekten Kaiser'in Isagi'nin en büyük rakiplerinden birisi olduğunu zaten net bir şekilde düşünüyordum. Ve bu bölümden sonra da her karakterin, ana karakterin bir rakibi olur. Mesela Bleach'te Ulquiorra'dır, Grimmjow'dur, Aizen gibi mesela Bleach'te Ichigo'nun rakipleri vardı. Şu an Hunter x Hunter'ı yeni izliyorum. Hisoka bizim ana karakterimizin baş düşmanı gibi gözüküyor. Ondan sonra Cima One Piece'te Luffy'nin Akainu, Karasakal gibi adamların baş düşmanı gibi gözüküyor. Yani zaten onlar çok güçlü karakterler ki seriyi taşıyıp götürüp daha da heyecanlandırabiliyorlar. Kaiser ve Rin de bence bu karakterlerden ikisi. Bu seriyi alıp taşıyabilecek, zirveye götürebilecek, rekabeti üst düzeye ama üst düzeye çıkartabilecek iki karakterden birisi bence. Tamam, Baro'dur, Kunigami'dir, Bachira'dır, ne bileyim Chigiri'dir, aklıma Nagi'dir. Bu karakterler tabii ki seriyi başka bir evreye sokacaktır. Ama Rin ve Kaiser klasmanına ben çıkabileceklerini pek zannetmiyorum. Ben böyle düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Bunu yorumlara yazın. Ben Kaiser'in gerçekten seriyi girdiği andan itibaren güzel bir şekilde taşıyıp güzel bir şekilde yukarı doğru ivmelendirdiğini düşünüyorum. Ve bu bölümde de zaten Kaiser hiç beklemediğimiz ana demeyeceğim. Ben bekliyordum açıkçası. Güzel bir noktada bizleri şaşırtmayarak Lorenzo'nun açığını çok iyi değerlendirerek Isagi'yi kendi avuçlarında oynatarak topu alıyor arkadaşlar. Ubers'in defansif orta saha oyuncuları ve defans oyuncuları Kaiser'i durdurmaya çalışıyor. Sendo hatta müdahale etmeye çalışıyor ama Kaiser mükemmel bir oyuncu. Zaten meta görüşüyle beraber hem Ichiji'nin yüzündeki yapbozların dağıldığını, yani oyunun bozulduğunu, kendi takımının oyunu dahi bozduğunu gösteriyor bizlere. Aiku'nun falan hani yapmaya çalışmış olduğu hareketi çok iyi bir şekilde, hani nasıl desem, göstermek istiyorum bu arada. Ayağa kalkıp göstereceğim arkadaşlar. İnşallah düşmem. Nasıl lan, kamera şurada. Hani topu şu şekilde bakın. Şöyle kaldırıyor, tamam mı? Mükemmel bir şekilde kaldırıyor. Ondan sonra Ciba defansif oyuncular karşısına çıkmış olmasına rağmen şu şekilde kaldırdıktan sonra şöyle salto atıyor ve arkadaşlar mükemmel bir rovaşeta ile beraber bokumu yiyin ezikler deyip Kaiser darbesiyle mükemmel bir gol atıyor. Hani şu zamana kadar görmüş olduğumuz bence en klas gol. Gerçekten Kaiser, Michael Kaiser daha doğrusu, Michael Kaiser'den şu ana kadar görmüş olduğumuz en efsane golü gördük. Blue Lock tarihindeki bence diyorum çünkü Rovaşata'yla çok futbolda çok nadir gol görürüz. 150-200 maç olur, bir tane Rovaşata görürüz. Bu gollerde yani ayağının dışıyla kaldırıp sonrasında kendini taklacı güvercin gibi atıp Rovaşata atması zaten mükemmel bir kompozisyon ve görsel efekt ortaya koyuyor. Zaten mangaka da harika renklendirmiş orayı. Gerçekten renklendirme yapanların ellerine kollarına sağlık. Orijinalinde böyle renkli mi bilmiyorum. Belki fanart ekiplerinin işi olabilir. Muhtemelen fanart ekiplerinin işi ama hani gerçekten paneli çizimi mükemmel, görseller mükemmel. Golün gittiği nokta herkesi paramparça yarıp geçmesi ayrı bir mükemmel ve Bastard München Ubers karşılaşması 2-1 oluyor arkadaşlar. Kaiser'in efsane golüyle beraber Kaiser darbesiyle Bastard München 2-1 öne geçiyor. Sonrasında Isagi'nin sadece savunmayı geçmekle kalmadı, aynı zamanda röveşata attı dediğini görüyoruz. Hay sikeyim diye böyle şaşırıyor. Herkes şaşkın. Hani Lorenzo'dur, Kunigami'dir, Ayiku'dur, ondan sonra Jima, Yukimiye'dir. Hepsi şaşırmış vaziyetteler arkadaşlar. Kaiser bu oyunun ezber bozanı diyor. Gerçekten ezberleri bozan harika bir gol attı. Umarım gösterdiğimde de fantastik görüntüler ortaya çıkmamıştır ama hani gerçekten bence gösterilmesi gereken olayı anlatabilmem açısından harika bir goldü. Sonrasında da bölümün sonunda da diğer oyuncular ne kadar hızlı gelişirse de bir Kaiser kendine yakışır şekilde gelişmeye devam ediyor. Tek bir şutla rakiplerini susturur. Açılış kısmını geçtikçe oyunun ana karakteri olma savaşı daha da yükseklere çıkar. Evet, gerçekten harika bir bölüm geride bıraktık. Kısa bir bölümdü ama hani gol gerçekten aklımı aldı abi. Hani bunu Ronaldo'nun ceza sahası dışından röveşatayla attığı gol gibi düşünebilirsiniz. Veya ne bileyim yaydan voleyle beraber atılmış bir 90'a gol gibi düşünebilirsiniz. Harikaydı abi. Kakao elma suyunun bir Almanca Kaiser bu arada imparator demekmiş arkadaşlar. Hani Michael gerçekten sahanın imparatoru gibi oynamaya devam ediyor. Siktir aşağılık dahi diyerek Isagi'nin o hırslı gülüşü. Isagi'nin tabii ki hırsından bir şey kaybetmediğini, daha çok arzuladığını, daha çok istediğini görebiliyoruz. Bölüm 221 al beni de diye devam edecek yazmışlar. Yine Mangaship ekibine teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Blue Lock'u şu an Türkiye'de güncel olarak okuyabileceğiniz benim bildiğim tek bir yer var. Güncel olarak okuyabileceğiniz. O da Mangaship. Mangaship ekibine teşekkür ediyorum ben. İlk zamanlar beni sinirlendirmişlerdi. Bu uygulama üzerinden okumamız gerekiyor diye. Hani ben yayınlarda okumak istiyordum. Okuyamıyordum. O yüzden sinirleniyordum. Haklıydım bence sinirlenmemde. Çünkü ben telefon çok fazla kullanan birisi değilim. Tamam, telefonum var ama telefonu sadece sosyal medya ve WhatsApp için kullanıyorum. Yani öyle bir şeyler inceleyip okumak için de değil arkadaşlar. Hani o yüzden ben telefondan mangadır falan çok böyle tercih etmiyorum. Beni buna zorladıkları için çok sinirlenmiştim. Ve sürekli reklam çıkıyordu sitelerinde. Hani bu da gerçekten okuyucuyu benim gözümde, benim nezdimde biraz sinir eden bir şey. Ben bu konuda sinir oluyorum. Hani ama onun dışında genel anlamda baktığımızda ekip gerçekten çok iyi bir şekilde çalışıyor. Ben teşekkür ediyorum. Zaten Discord sunucumuzda da linklerini hemen yayınladıkları anda paylaşıyoruz. Ben Mangaship ekibine teşekkür ediyorum. Şuraya yazacağım. Siteyi yazacağım arkadaşlar.
Bana soruyorsunuz. Çok soru geliyor. Blue Lock'u nereden okuyorsunuz diye. Mangaship'ten okuyorum arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Hatta bu bölümü kesersem belki Instagram'a da atabilirim. Blue Lock'u nereden okuduğumu soran arkadaşlar varsa diye. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Blue Lock mangasını okumak isteyen, güncel olarak takip etmek isteyenler Mangaship'ten okuyabilirler. Yapmanız gereken tek şey sitelerine üye olup hızlı bir şekilde bölüme tıklayıp okumak arkadaşlar. Biliyorum birçok sitede var ama Blue Lock güncel olarak Mangaship'te yayınlanıyor Türkçe olarak. İngilizceniz yoksa, Japoncanız yoksa veya farklı bir diliniz yoksa sadece Türkçemiz var. Türkçe olarak okuyabileceğimiz tek adres de şu an bence en güncel olarak Mangaship. Mangaship'ten Blue Lock'u okuyabilirsiniz arkadaşlar. Artık bölümleri noktalayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gitmeden önce de abone olur, videoyu beğenir ve görüşlerinizi yorumlara yazarsanız çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.